Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Bu arada sizin için kendime yeni bir kulaklık aldım, mikrofonlu. Bilgisayardan video çekecektim. Bilgisayar rahmetli oldu. Maalesef bu yüzden kulaklıkla video çekiyorum. Umarım ses düzgün geliyordur bak. <laughs> Bunu ben yaptım. Bir de ışıklı kulaklık. Ama ışığı size gelmiyor maalesef. Bir yüz aboneye kadar beklemeniz gerek kulaklığı görmek için. Sesi kıstım. Biraz daha açayım. Tamam, bu kadar yeter ses. Hatta biraz daha kısayım dur. Pardon. Temel paket. Bakalım ne çıkacak. Dandik çıktı abim. Holes ne ya? Gelin. Ha, ödül. Ödül yok hani. Teke tek oynayacağız. Umarım yeneriz ya. <coughs> Bir de şu aralar hastayım. Çok feci öksürüyorum. üç gündür. <coughs> O yüzden yanıma su aldım. Hatta suyu şuraya koyayım. Abi Gohan çıktı ya. Gohan. Adam Çinli. Adam Çinli. Çinliler iyi oynar abi FIFA'yı. Nereden biliyorsun diye soracak olursanız biliyorum işte. <laughs> Orasını karıştırmayın. <coughs> Müller ne yaptın Müller? Haydi Müller. yedinci dakikada gol attık lan direkt. yedi elli dört. <coughs> Gol. Gol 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 gol.
Bu arada Vodafone Park'ta oynuyoruz. Vodafone Park'a benzemiyor olabilir stad ama Vodafone Park burası. Bilmiyorum. Yani Beşiktaş'ın statlarından biri işte, ne bileyim. Az sonra bakarız. Ya offside mı? Ben pas bile atmadım ona. Hayır, offside değil. Ya pas atmadım ki ben Müller'e ya. Ta nereden offside diyor ya. Görüyorsunuz mu? Öyle offside mi olur abi? Kaleci tut. Topu dik. Dike dike oraya mı diktin oğlum ya? Hayır efendim. Kimseye pas mas vermeyeceğim. Hatta al. Vereyim ya da. Offside mı? Kaleciden sekti top. Top kaleciden sekti arkadaşlar. Top kaleciden sekti. Ya git ya. Dislike atacağım oyuna. Lan. Ya gol gitti ha. Müller al Müller. Bellingham'a niye atıyorum Bellingham? Bellingham. otuz dördüncü dakikada Bellingham. Kaç? iki sıfır mı oldu? iki sıfır galiba. üç sıfır da olabilir. iki sıfır diye hatırlıyorum ben. Lan geçsene. Geç geç. Geçmiyor, tablet dondu. Ha, düzeldi. Evet, iki sıfırmış. Gündoğan mı var onlarda? Oğlum Gündoğan'ın içinde ne işi var? Gündoğan mı yazıyor orada? Ne yazdığını anlayamadım. Aslında Bellingham bizde ne işi var? Müller'in bizde ne işi var? Müller öldü. <laughs> Haaland kırk beşinci dakikada üç sıfır yapıyor skoru. <coughs> Allah hasta spiker. Kaleci iyi tuttu ha. Çok koşmanıza gerek yok hem bu sefer. Maç devre arası. Birinci yarı bitti. üç sıfır. Üçün, ikinci yarıda ne olacak kim? Belki hiç gol atamayacağız. Tövbe tövbe, ne diyorum ben? Gol ata kazanıyor zaten şu an. Bak Gündoğan, İlkay Gündoğan var bunlarda. Kale, İlkay Gündoğan kaleciydi ya. Ya bilmiyorum ki ben kim neyde oynuyor. Unuttum.
Haaland lan ne pas ver demedim ben sana. Salak Haaland. Ya Haaland ne yaptın oğlum ya? Zımba çek şuna, zımba. Ya. Ne yaptın ya? Top Müller'de. Bizde iki tane Müller var. Müller değildi o ya. Bu Müller. Müller altmış ikinci dakikada dört sıfır yapıyor. <laughs> Geç geç. Geç hadi geç. Hadi geç geç. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Geçmiyor. Gel lan buraya İlkay Gündoğan. Lan. Kohler. Blengi. Hayır, gole gidiyorlar. Ha Müller. Uy! yetmiş üçüncü dakikada beş sıfır. Lan oyun çok kasıyor. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Çok kastı az önce. Lan oğlum gol yiyorduk ha. Otomatiğe otomatiğe salmayın bunu, gol yedirtiyor. Yüzgenin üstünde olmadığı sürece otomatiğe salmayın arkadaşlar. Gol yiyebilirsiniz. Müller tam seksen yedinci dakikada e, yedinci gol galiba, bilmiyorum. <laughs> altı da olabilir, yedi de olabilir. altıymış. Oha ya. Ha, Witz ne yapıyorsun Witz? Maç bitti, altı sıfır yendim. <laughs> Oğlum bu Çinli lan. Çinli bu. Tamam arkadaşlar, bu tek maç olsun. Tek maçlık bir video olsun. Çok hastayım çünkü. Halim yok gerçekten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.